Merhaba arkadaşlar, günaydın. Dün akşam subye avımızı atmıştık. Bugün toplamaya gidiyoruz şimdi. Bize rastgele, size de iyi seyirler. Evet, şimdi şamandıramızı alıyoruz.
Hadi bakalım neler gelecek.
Hadi bize rastgele.
Kaç posta bu av?
10 parça, yani 100 metre.
100 metre. Kıyıya atıyoruz bakın gördüğünüz gibi.
Bu
Kaç metredir burası?
en fazla 3, 2,5-3 metredir. Bu ağzından sadece balık yakalamak için subye için. Balık çok nadir denk gelir. Subye de zaten istilacı bir tür olduğu için nesli tükenmeyen, yakalamamızda bir sakıncası yok.
Bugün ilk günümüz, eski ağlarla attık ama bakalım neler gelecek.
Pislik geldi. Otu kökü falan.
Evet.
Evet, sonunda bir tane yakalayabildik.
Oo, bayağı büyük.
Aynen.
Aa! <laughs> Gördünüz.
Hayır, hayır,
Allah'tan ilk püskürttüğü suydu. Bir de kara mürekkep gibi bir şey püskürtüyor. Şu an sadece üstüme sular geldi. Sen iyisin tabii, üstünde yağmurluk var.
tabii canım.
Olan bana oluyor.
Niye giydik? Boşuna mı giydik yani?
<laughs> Bugün bereketsiz bir av ama bakın subye bu.
Ya bir av daha var bakalım.
Daha bitmedi, bakalım. Devamı nasıl gelecek. Yani yanaşmaya da korkuyorum.
Bir tane mırmır geldi.
Bakalım. Mırmır. Bu dudakları silikon gibi olan değil mi?
Evet, mırmırlar öyle.
Bakalım. Hemen bakalım. Bakın buradan. Dur şöyle kal. Bakın dudaklarına. Benzettiniz mi birilerine? <laughs>
Bir tane de yengeç geliyor o zaman.
Ne geliyor? Balık mı o?
Levrek aynı.
Levrek, yanında ne var onun?
İkisi de levrek.
Oo. Arkadaşlar birlikte yakalanmışlar.
Şöyle göster.
Sevgili olabilir mi bunlar?
<laughs> Sevgilim artık bilmiyorum.
Ha? <laughs> Güzel levrekler. 250-300 gram falan civarı herhalde, değil mi?
Çok büyük değil. Yakalanmışlar ikisi gezerken.
Aynen. Olsun, güzel yenir bunlar.
Zaten bu burunlar yapıyor.
E hadi gelmişken devamı da gelsin.
Ama bitiyor artık, bir şey kalmadı.
Hadi bakalım, inşallah öbür avda güzel şeyler çıkar. Şimdilik bunlar. Evet, bekleyişteyiz.
Bugün ikinci subyesi.
Oo, bu da güzel ama şimdi bak fışkırtacak. Hayır, yüzüme daha evvelden çok kara sularını püskürttü, ondan tırsıyorum. Aman sakin ol. Sakin. Heh, üstüne ne attık bunun?
Dil balığı.
Dil balığı. Bakın bu da güzeldir.
İlk avımız bitti şimdi. Bu da sonu.
Şimdi ikinci ava başlayalım.
Tekneyi çalıştıracağız. İkinci ava gideceğiz. Arkadaşlar da var arada.
Neredeyiz biz bu arada?
Biz Kıyıkışlacık'tayız. İasos Kıyıkışlacık. Biz burada tam şeyle teşekkürlü balıkçılık yapıyoruz. Yani şöyle yeşil ruhsatlı amatör bir balıkçılık değil. Zaten amatör bir balıkçılıkta av atamıyoruz.
Evet, bu teknede
Yeşil ruhsatlı.
yeşil ruhsatlı bir tekne. Avlarımız çipli. Bu tekneden de olta atılmıyormuş arkadaşlar. Böyle ilginç şeyler var. Yani yasal olarak aslında değil mi? Böyle, yani bu hani ticari taksi gibi düşünün bu tekneyi.
Aynen.
Bununla da mesela olta atmak yasakmış.
Aynen değişik.
Değişik. Mesela bizim ikimizin de avlanma tezkeresi var ama mesela fazla misafir bulundurmak da yasak. Tabii yani çok fazla denetim oluyor mu, yapanlar var mı? Vardır ama yasaklar da mevcut yani.
Bu tekneye sarı belgesi olmayanlar bindiği zaman ceza yazma şeyleri var.
Aynen.
Sahil güvenliği. Yasak sadece şey için. Amatörler binemiyor.
Teknemizin eni boyu nedir? Bakın şöyle ufak bir kamera var. Altı biraz dağınık da.
6.50. Teknenin boyu 6.50. 6.50 1.88 şey var. En var.
88 M var. Aslında bizim bir büyük dağ var. Balıkçı teknemiz ama o şu anda eksikleri var. Şimdilik bununla zeytin arası. Hem keyfimizi yapıyoruz. Hem de para kazanırsak ne hala, değil mi?
Kazanamazsak yeriz yine.
<laughs> Asıl amacımız aynen. Asıl amacımız yeriz, gezeriz, değişiklik.
Ne yapıyorsun şu anda?
Pervaneye ip geçti. Takıldı, onu kurtardım.
Tabii böyle güzel güzel şeylerini anlatıyoruz ama yaşadığımız zorlukları da anlatabilirsin.
Avlar takılıyor.
Bugün hava güzel bir hava. Bazen yağmur, çamur, soğuk, rüzgar. Bugün keyifli, deniz çarşaf gibi.
Yoruldum ama. Yorucu biraz.
Hadi bakalım ikinci avımıza.
Evet, şimdi ikinci ava geldik. İkinci şamandıramızı alıyoruz. İnşallah bunda bir şeyler olur.
Yunus Bey, bu şamandıralar çok amatör değil mi böyle ya?
Evet, normalde bunların içine ışık koyuyoruz da biz zeytin.
Biz böyle arada bir zevkine yaptığımız için.
Şu anlık öyle. Normalde ışıklı barkodlu, hepsinde barkod var.
Hadi bakalım rast gelsin.
İkinci av, ikinci şans.
Bakın şöyle kayalara yakınlığımızı gösterelim. Tabii böyle her zaman boş ya da balıklı gelmiyor. Aynı böyle pislikli bir av da gelebilir.
Bir tane su geldi.
Geldi mi? Bakalım hemen.
Evet. Göster bak istiyorsan denizdeki hali.
Dur bakalım. Bir saniye.
Oraya. Şu an su atıyor.
Nerede?
Şurada.
Heh. Oo, bayağı güzelmiş. Bir saniye. Güneşten görebiliyor muyum bilmiyorum.
Çıkaracağım şimdi.
Görebiliyor musunuz? Heh, ne güzel fışkırttı. Ben kaçayım da üstüme gelmesin.
Çekil oradan şimdi.
Bir saniye.
Geliyor. Hava iyi başladı.
Maşallah. Sübyeler bayağı ayrı ama.
Evet. Şu atış noktasına dikkat et.
Bakın. Huhu. Kızdırmayalım. Bu arada elinizi yanlışlıkla kaptırırsanız ciddi bir şekilde ısırıyor değil mi?
Önce yapışıyor. Fark etmiyorsun. Yapışıp yapışıp sonra içinde ortasında, tam ağzının ortasında şeyleri var, dişleri var. O zaman ısırıyor.
Bakın bu da kefal gelmiş bir ara. Bunu göstermemiştim. Ama hani tabii böyle ısırıyor falan diyorsanız bu birazcık dikkatsiz davranmak lazım değil mi? Çünkü biz ayıklarken falan başımıza pek gelmiyor. Ama tabii kendinizi kaptırır ağzına sokarsanız ciddi bir biçimde ısırıyor da.
Evet. Önce yapışıyor zaten.
Bakın böyle sesler çıkartıyor.
Eskiden nasıl çok çıkıyordu, şimdi 3 tane. Şu ana kadar çok çıkmıyor. Bir tane daha geliyor.
Niye sübye azaldı? Bir tane daha geliyor, evet.
Biraz daha küçük diğerine göre.
Evet. Bu biraz daha yerli sübye mi diyoruz?
Bence de aynen. Genelde burada olanlar yerler küçük oluyor.
Bu da yine çok da ufak değil. Daha ufakları var sonuçta.
Yani zaten dediğim gibi istilacı bir tür olduğu için neyse tükenme tehlikesi yok.
Bakın.
Balık yavrularıyla besleniyor.
Zaten o yüzden bunlarda boy sınırı da yok bildiğim kadarıyla.
Yok yok, evet. Evet, şimdi bir tane daha yakaladık.
Bir tane, oo, bu da güzel.
Evet, güzel.
İyi, bu av daha güzel geldi arkadaşlar.
Aynen.
Aman ne olur bana şey yaptırtma. Heh. Sakin, sakin. Adamları yaşamından alıkoyup öldürüyoruz, bir de sakin diyoruz tabii. Bizde de var tuhaflık da. Adamlara dedim, bunların cinsiyeti oluyor mu?
Oluyor tabii.
Mesela şu dişi bu erkek diye ayırt edebilir misin?
O kadarını bilmiyorum. Biri dişi, biri erkek.
Ama çiftleştiklerine göre bir dişi bir erkek var diyorsun.
Evet. Yumurta bırakıyor.
Ve bunların yumurtaları arkadaşlar böyle bir seferde belki kaç tane bilmiyorum ama mesela aynen bayağı görebiliyorsunuz da bazen yumurta bırakıyorlar ağlara.
Güzelce bırakıyor.
<coughs> Bizim bu ağımız kaç numara? Kalın bir ağ.
4 numara.
Tabii 3 senelik bir av artık yıpranmış ama ona rağmen yine fena değil bence.
Bir tane daha geliyor.
Hadi bakalım. Sübye değil, sübüş bu. Ufak. Aa!
Diğerlerine göre ufak.
Evet. Bu senenin sübyeleri... Aa! <laughs> Ama var ya ikidir şöyle sıyırıyorum.
Su.
Suyunu yiyorum. Yani o kara mürekkebini daha yemedim. Yediğim günler de oldu ama bugün ikidir suyunu yiyorum. Hadi bakalım.
Şu an görünmüyor. Çok fazla yok ya. Geçen yıllarda daha çok yakaladık.
Evet. Acaba nesli mi tükeniyor?
Neyse tükenmez.
Buraya mı uğramıyorlar artık?
Çok yer var.
Beğenmiyorlar mı bizim kayalıklarımızı?
O gelen.
Yengeç.
Bakın buranın mavi yengeci meşhurdur. Pavuryalarımız. Gerçi bu biraz ufak ama
Evet. Burada bayağı fazla.
göstereyim yine de size. Normalde daha büyükleri de oluyor. Çok lezzetlidir. Bakın bu dişi mesela. Turuncu olanlar.
Evet.
Erkeği gelirse onu da gösteririz.
Erkeği mavi.
Aynen. Bunların yumurtası da oluyor. Tabii bu biraz ufak yengeç. Daha büyükleri böyle bacakları falan çok güzel oluyor. Buna da kıstırmamak önemli tabii. Bugün yengecimiz az çıktı.
Normalde yengeç çıkar diye attık buralara. Yeriz diye.
Hatta geç topladık özellikle biraz şey olsun diye ama.
Evet. Balık olmayınca yengeç vurmuyormuş ama. Balıklar yemek için geliyor zaten ama yengeçler. O ara yakalanıyorlar. Ava giderken avlanıyorlar bir nevi.
<clears throat>
Çamur var, çamura yapmışlar.
Bakın burası da İasos'un antik kenti. Antik kenti diyorum, pardon, kalesi. Burada seramiklerimiz var ileride. İleride antik kentimiz var. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın.
Tamam, küçük geliyor.
Ne geliyor?
Subye. Allah.
Oh! Küçücük ya, bunun kendi küçük ama şeyi büyük. Yavaş düşecek gibi o.
Düşmedi.
Bakın.
Takılı.
Vantuz gibi maşallah.
Yoruldum. Ağa çekmediğimizden hiç. Bayağıdan diyor.
Hamlamışsın.
Gerçi öbür teknede vinç oldum. Babamın teknesi küçük. Diğer teknenin de masrafı var. Karaya çek. Denize at.
Onda da gösteririz bir ara.
Evet. Çekebilirsek tek karaya bakıma gösteririz.
Burada bayağı sığa düşmüşüz.
Evet. Şimdi de tekne üstüne doğru gidiyor. Hızlı hareket etmem lazım ki.
Evet.
Pervaneye takılmasın. Uğraşmayın.
Bir şey olmaz, takılırsa şey yaparsın. Suya iner. <laughs>
Tabii canım. Hasta olursun. Bir tane suya geliyor.
Hadi bakalım.
Bak bak mürekkebini attı bak bak. Atsın biraz. Görüyor musun?
Görüyorum. Ha? Yok, siyah mürekkep var ya, o çok fena. Ha? Sakin, sakin.
Bir beni duydular mı başlıyorlar fışkırmaya.
Aynen.
Tamam.
Kendilerini savunma mekanizması veya öyle yaparak kaçacaklarını herhalde düşünüyorlar.
Tabii tabii. Mürekkep atıp kaçıyorlar normalde. Ortalığı karartıyorlar. Avlanırken de aynı şekilde. Avını kör ediyorlar.
Neyle besleniyor subye?
Küçük balıklar. Yakalayabildiği bütün balıklarla besleniyor.
Bu arada kalamar diye birçok yerde subye yediğinizi biliyor musunuz acaba?
Evet. Restoranlarda öyle.
Ve artık aynen aparatları var.
Aparatları var.
Mesela şu beyaz yerini yuvarlak bir biçimde kesebiliyorlar. Kalamarın içine birazcık sıkıştırabiliyorlar. Kalamar diye sübye satabiliyorlar.
Evet tabii.
Ama tadı güzel.
Tadı güzel ama marine edilmesi de çok önemli.
Bak burada bir balık varmış, yemişler.
Marine edilmesi de çok önemli. Artı kalamar kadar lezzetli değil. Ama sübyenin de mesela yemeği, yahnisi güzel yapıldığı zaman güzel olabilir.
Küçük bir balık yemiş yengeçler. Yakalanmadı. Aferin ona.
Hadi biraz daha sübye gelsin.
Ama gelirse şurada. Suyun üstünde yapar. Balık da yapabilir belki.
İlk avımız bitti.
İlk avımız değil.
Hayır, yani bugün itibariyle ilk avımız.
Bugün aynı. Öyle doğru canım.
Bu sezonki ilk avımız diyelim.
Aynen.
Nasıl? Bir 3 kilo sübye var mıdır?
Kaç?
3.
2,5-3 kilo.
Anca.
Bu şekilde barkodlarımız var. Zaten bu hangi tekneye ait olduğu belli oluyor. Kaçak avcılığın önüne geçmek için. Her avın sonuna, başına koymak zorundayız. Ki kaçak avcılığın önüne geçirebilsin. Evet, bugünlük bu kadar. Biz 2 saat bunların temizleme süreci var. Göster çıkanları. Tabii balık değil, taş da var.
Şimdi biz iskelemize yanaşacağız. Bunları temizleyeceğiz.
İskeleye yanaşırken de gösterebiliriz. Manzara göster istiyorsun.
Hı hı.
Yakın attık bugün zaten.
Evet, bugün çok yol gitmedik.
Hemen puruç diyoruz. Şuraya. Yapıya puruç. Köyün girişi. Burası Şamandıralı olduğu yeri göster. Buralar sığ. Bizim av attığımız yerler sığ. Bazen lüks teknelerle gelip buraya, burası yarım metre bazı yerleri. Lüks teknelerle gelip çakılıyorlar.
Çakılmayın, <laughs> dikkat edin.
Yani takılıyorlar, ondan sonra teknenin pervanesi kırılıyor. Veyahut da bozuluyor. Yamuluyor yani. Sonra tekneyi başka tekneye çağırıp çektiriyorlar. Bizi çekiyoruz bazen. Genelde tekne sahipleri yapıyor. Oradan tam gaz geliyor. Su üstü radarına da bakmıyor tabi.
Evet.
Çakılıyorlar. Neyse. Görüşmek üzere.
Evet.
Elimi kesti lan. Tüh. Vallahi tırnağı elimi kestirdi.
Dikkat et. İşte bakın böyle şeyleri var bu işin.
Ucunu kesti vallahi. Zor kurtardım. Vay puşt vay. Gece ayıklaması böyle zor işte. Adamın elini de kapabiliyor.
Ki bacaklarını kopardığı halde yine de eline
Öbürünün bacağını yakalamış.
Bırak lan şunu. Bırak.
Evet, balıkçılık hakkında ne söylersiniz?
Ben mi?
Evet.
Zor vallahi. Kolay değil. Avı çektik geldik şimdi bir saat.
Biz yine keyfine yapıyoruz. İşte 3 gün yapıyoruz, 5 gün yapıyoruz. 6. gün yapmıyoruz. İşte canımız isterse şey yapıyoruz. Ama burada birçok insan geçimini balıkçılıktan sağlıyor. Ve eskiye göre balık popülasyonunda bayağı azalma görüyorum ben. Bilmem sen ne dersin?
Bence de. Biz çocukken babamla bir av atıyorduk. 2 kasa balık yakalıyorduk.
Biraz sesli konuşur musun?
Çocukken diyorum. İki kasa, bir av atıyorduk babamla iki kişi. 2 kasa balık yakalıyorduk.
Şimdi öyle balıklar yok. Eskiden laoslar.
Ya, bitti. Tabii canım. Para geri atıyorduk. Ben çocuktum o zaman.
O zaman mesela bir balıkçılık, yani bir kişinin yaptığı balıkçılık 4 kişilik bir aileyi doyuruyordu değil mi?
Şimdi zor. Burada zeytin meytin yapmasak.
Ek gelir olması zor.
Ek gelir olmasa zor. İnek var. Hadi insanlar mecbur yapmak zorundalar. Mecbur. Başka iş yapacaklar. Nokta amcaya göster bak. Adı aslında Lütfü de Lütfü diyorlar.
Gösterdim.
Av kesiyor burada. Balıkçı. Salih abi var ileride, o da av temizliyor. Artık çalışan tekne 10 tane tekne yok galiba. Nokta amca 10 kişi çalışıyoruz mu şimdi balıkçı? 10 tekne var mı Subiye çalışan? 10 tekne yok. Eskiden herkes çalışıyordu mesela. 6, 7, 8, 9 tane yakalamışız Lokman amca.
Evet.
9 adet.
Adeti 100 lira.
Adeti 100 lira mı? Kayak burada. 5 kilo sübeniz var lan. <laughs>
Ya. Bakalım şimdi pazarlığımızı yapacağız.
Şimdi aynen. Burada kayak.
Evet, avımızı başarıyla sonlandırdık.
Evet, 5 kilo subiye yakalamışız. 1,5 kilo balık yakalamışız ama balıklardan yiyecektik. Subiyeler 5 kilo olunca sattık. Bir şey yok gibiydi.
Ne kadar tuttu?
Toplam 700 lira tuttu. Değil mi?
Evet.
Aynen. 700 liralık balık.
Balıkları satmadık zaten.
Kik'te attığımız yer yakındı zaten. En fazla 200 lira yakmamıştı yani. 100 lira falan yakıt yakmıştır. İyi yani 600 lira kar.
Aynen, bugünlük 600 lira. Zaten biz keyfine çıkmıştık.
Aynen. Ama şöyle bir durum var. Bunu şeye çarparsak yeni sıfır avları yaptırdık. Geçen yıl yaptırdık. Gerçi bu yıl yaptırmadık. Onunla kıyaslama yaparsanız zarar yazıyor.
Hiç karlı bir iş değil tabii canım. Ama biz keyif.
Büyük tekneyi de şimdi gösteririz biraz sonra. Büyük tekneyle gitmiş olsaydık ne kadar mazot yakacaktı? En az 500 lira. Orada bile 300-500 lira. Çünkü büyük teknede ırgat var. Avı ırgatla çekiyorsun. Tekne çalışıyor.
O zaman hiç kurtarmaz.
Anladın? O zaman ucu ucuna belki 300 yakar. İşte 300 de cebine kalır. 300-400 de cebine kalır gibi bir şey olur. Neyse. Yine hayırlısı.
Nasip.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yakaladığımız balıkları şimdi eve geldik. Evin önüne. Dışarıya bir ateş yaktık işte. Eşim evi kokmasın diye dışarıda yaptırıyor balıkları da.
Onun için bir barbekü ocağı yapman lazım.
Yaptıracağız.
Şimdilik bunları idare ediyoruz.
Unladım, tuzladım. Şu an unluyorum hatta.
Ama ben sana enfes bir salata yaptım bak.
Bakalım göreceğiz.
Gerçekten.
Ben de çok güzel yağ kızıyor şu an.
Bu arada bizim eskiden restoranımız vardı.
Aynen.
Dolayısıyla bu işler çok yabancı değil bize. Bakın burada da Hürrem Hanım. Hürrem. El salla seyircilerimize. Pati salla. Tam 1,5 kilo balığımız var. İki kişi için gayet doyurucu olacaktır.
Yeter.
Zaten bol salata yaptım. Bakın karşı komşumuzun kazları ve tavukları. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güneş şey yapıyor. Onları da az önce salatanın çıkan kabuklarıyla besledim. <laughs> Hürrem her yere arkamdan gelme kızım. Hadi bir at da cozurtusunu duyalım.
Bir dakika, yağ kızıyor.
Az bekleyelim, birazdan tekrardan göstereceğim.
Evet.
Güzelce unladık. Ne balığı o? Belli bile değil.
Bu levrek parçaladım levrek.
Aa, bekle.
Aynen.
Daha tam şey olmamış, kızmamış.
Aynen.
Yağ çeker. Bu arada ocağın kaçı bugün?
Ama kaçı beşi.
Hava maşallah çok güzel.
Aynen.
Muğla Milas Kıyıkışlacık köyümüzde.
İasos.
İasos, Kıyıkışlacık, Green.
Aynen. Ne derseniz diyor.
Bir sürü isim var. Ne derseniz deyin. İyi kediler doluşmadı.
Yok, gelmedi. Atıyorum.
Hadi bakalım ama inşallah yağ çekecek gibi duruyor biraz. Biraz erken attık ama umarım güzel olur.
Olur mu bir şey olmaz.
Mırmır.
Şu kesikler levrek.
Hı hı. Dil balığımız var, levreğimiz var, mırmırımız var.
Evet.
Bir tane kefal var.
Ne kefal ne keskin.
Bu arada, gerçi bu küçük ama buranın kefali Marmara'nın kefalinden çok daha güzel oluyor. Ama büyük olanları.
Ne hepsi koca kafa olacak.
Koca kafa dedikleri bir kefal var. Onu da bir zamanı gelince gösteririz. Onlar gerçekten lezzetli oluyor.
En çok sevdiğim tava. Mangal da iyi oluyor da. Tavayı daha çok seviyorum.
Bir de denizden yeni çıkınca tadından yenmiyor.
Güzel olmuş tabii.
Hadi bakalım.
Evet, avdan sonra geldik. Balıkları ilk önce av attık dün akşam. Bugün sabah kaldırdık. Subiyeleri sattık. Balıkları zaten yemek için kendimize ayırmıştık. Onları şimdi yaptık.
Bu güzelim yaptığım salata içinde yok yok. Bu da balıklarımız artık bize.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere.